Herkese merhaba dostlar, Para Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir videoyla karşınızdayım. Özellikle kripto para piyasalarına yeni giren dostlarımızın faydalanması için bu piyasaya dair üç önemli metrikten bahsedeceğim. Bunlara dikkat etmezseniz kazancınız çöp olabilir veya hiç para kazanamazsınız. Kripto para piyasaları güzeldir ama bazı noktalara dikkat etmediğinizde cehenneme döner. O yüzden dikkatli olmak zorundasınız dostlar. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Sadece başlangıç seviyesi yatırımcılar için değil, orta seviye yatırımcılar için de bu video çok faydalı olacaktır. Bu videoyu atlamadan izlemenizi öneririm ve söylediğim şeyleri dikkatlice not almanız kritik olabilir dostlar. Bu videoda bahsedeceğim şeyleri önemsemezseniz kripto para hayatınız düşündüğünüzden daha kısa sürebilir. O yüzden dikkatlice izleyin. Para Mühendisi YouTube kanalımızda kripto paralara dair en güncel fırsatları paylaşıyoruz dostlar. Ayrıca en önemli araçların nasıl kullanılacağını da anlatıyoruz. Borsalar hakkında videolar yapıyoruz. Fırsatları tamamen değerlendiriyoruz yani. Bunları kaçırmamak için mutlaka abone olun ve zil tuşuna basın. Ve tabii bir de güzel yorumlar yaparsanız bunlar bizi gerçekten motive ediyor dostlar. Para Mühendisi büyük bir topluluk oldu artık. Topluluk olarak birbirimizi destekleyelim. Güzel yorumları aşağıya bekliyorum. En önemli ve ilk maddemiz güvenlik dostlar. Evet, başınıza gelmeden bu süreçleri yapmak sıkıcı gelebilir size. Güvenliğinize dikkat etmek gereksiz bir işlemmiş gibi gelebilir. Amatör yatırımcıların yaptığı en büyük hata da budur. Ama aslında dikkat etmeniz gereken en önemli şey de budur. F B I'ın açıkladığı rapora göre dostlar, dijital dolandırıcılıkların yüzde kırk beşi kripto paralarla ilgili ve bu milyarlarca dolara tekabül ediyor. Bu raporda da görebileceğiniz gibi sadece Alaska'da yirmi altı milyon dolarlık bir finansal kayıp olmuş internet suçlarından dolayı ve bunun on bir milyon dolarından fazlası da kripto paralarla ilgili. Kripto para piyasaları merkeziyetsiz olduğu için çok fazla dolandırıcılıkla karşılaşabiliyoruz ne yazık ki. Ama bunların önüne geçmek mümkün dostlar. Bu veride de yine beş nokta altı milyar dolardan bahsediliyor ve başka bir kaynakta da iki bin yirmi dört yılında dokuz nokta üç milyar dolarlık bir kripto para dolandırıcılık kaybı var. Ki bunlar sadece bir veri değil dostlar. Bunlar yıkılan hayatlar, inanılmaz kötü bir duygudur bu. Yani yatırımda hata yapmaktan daha beter ve her yıl bu miktar daha da artıyor. Yani milyarlardan bahsediyoruz dostlar ve iki bin yirmi beş yılında emin olun bu sayı on milyar doların üstüne çıkacak. Sadece yanlış bir linke tıkladığı için, yanlış bir dosyayı indirdiği için veya cüzdanını saçma sapan bir siteye bağladığı için kaybolan milyarlarca dolardan bahsediyoruz. Peki bunun nasıl önüne geçebiliriz dostlar? Her gün yeni projeler çıkıyor, yeni fırsat gibi gözüken şeylerle karşılaşıyoruz. Öncelikle arkadaşlar Cüzdanlarınızı doğru sitelere bağlamalısınız. MetaMask, Backpack, Phantom gibi merkeziyetsiz cüzdanlarınız gerçekten de dolandırılmaya veya çalınmaya en müsait yerler. O yüzden dijital şifrelerinizi mutlaka fiziksel, yani kağıda yazın, manuel olarak tutun, telefonda veya bilgisayarda tutmayın. Bunun dışında bu cüzdanlarla birçok yere bağlanıyoruz, birçok projenin web sitesine bağlanıyoruz değil mi? Asıl kullanım amaçları bunlar. Pek de güvenmediğiniz, çok da popüler olmayan, daha yeni olan projelere yeni bir cüzdan açarak girin dostlar. Yani tek bir cüzdanınızı tüm işlerinizde kullanmayın. Riskli projelerde veya bilmediğiniz yerlerde yeni bir cüzdan açın sıfırdan. Oraya makul bir para yollayıp küçük paralarla deneme yapıp ondan sonra büyük paralarınızla yatırım yapın. Veya meme coin trendlerini değerlendirebilmek için yine çok fazla acele ettiriliyoruz değil mi? Bazen birisi bir token çıkarıyor ve onu hemen almak istiyoruz. Acele ettiriliyoruz değil mi? Bunun fırsat olduğuna inanmışız ama acele etmek hata yapmanıza yol açacaktır. Artık çok fazla platform var dostlar. Axiom olsun, Pump Fun değil mi? Buraları kullanın. Yani illa o proje çıkar çıkmaz web sitesinden almaya çalışmayın. Zaten hiç olmadığı kadar fazla merkeziyetsiz borsa var. Bunları kullanın. Bunlar çok çok daha güvenli. Tabii bir de sahte web siteleri, sahte linkler. Bunlara kesinlikle dikkat etmelisiniz. Bu piyasada kimse kimseye kolay para vermez. Peki başınıza bu geldi diyelim. Neler yapmalısınız? Ondan bahsedeyim. Aslında cüzdanınız çalındıysa dostlar çok büyük bir olasılıkla geri alamayacaksınız. Ancak dolandırıcılar bazen sizden tekrar para isteyebiliyorlar. Çeşitli yalanlarla sizden tekrar para talep ediyorlar. Paranın sıkıştığını söylüyorlar veya işte bir engel oluştuğunu, vergi çıktığını söyleyerek sizden bir miktar daha para almaya çalışıyorlar. Yani dolandırıldıysanız veya dolandırıldığınızı düşünüyorsanız o kişiye asla tekrar para atmayın. O kaybınızı kabullenin. Bir borsada bu tarz bir sorun yaşadıysanız, atmamanız gereken bir yere para yolladıysanız veya bir problem olduysa, gerçekten bariz dolandırıcılıksa K Y C doğrulamanızı yaptığınız borsayla iletişime geçip o şekilde durumu çözmeye çalışabilirsiniz dostlar. Dolandırıcılığın bir diğer türü de tabii ki kripto paralar. Aldığınız kripto para pump and dump olabilir. Yani bunu yavaş bir şekilde de yapabilir, yükseltirler ve düşürürler. Yani yatırım yaptığınız para çöp olur. Bunun için yatırım yaptığınız kripto paraları iyi incelemeniz lazım. Arkalarında sağlam fonların olduğunu biliyor olmanız lazım. Güvenilir olması lazım. Biz zaten sık sık bunları araştırıp sizinle paylaşıyoruz değil mi? Plume, Aptos, Sui, bunlar şu an zaten el üstünde tutulan kripto paralar. Projesi sağlam, ekibi sağlam. Ama kendiniz de araştırmak isterseniz CoinMarketCap'ten o kripto paraya girip web sitesine mesela bir tıklayın. Neler dönüyor?
Amaç ne? Arkasında kimler var, değil mi? Bağlantıları neler? Veya LinkedIn profiline gidin. Orada yine ekibe dair birçok detayları görebilirsiniz. Neler döndüğünü anlarsınız. Zaten büyük bir proje ise kendisini mutlaka belli edecektir. Bunun dışında Crypto Fundraising'den de bir inceleme yapabilirsiniz. Buraya mesela Aptos yazdım dostlar. Burada V C'lerin yani Ventures Capital'lerin, risk sermayedarlarının bu kripto paraya ne kadar ilgili olduğunu görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. İndiğimiz zaman zaten tarihlerine göre hangi V C'nin hangi miktarda, hangi tarihte arkasında V C olmayan kripto paralara güvenmeyin. Özellikle spot yatırım yaparken bunlara dikkat edin. Boştan yere zamanınızı çöpe atmayın. Evet, güvenliği çözdük diyelim dostlar. Bu şekilde güvenlik sürecinizi yönetebilirsiniz. Güvenli borsaları tercih edin, büyük borsaları tercih edin. K Y C doğrulamanızı yapın. Tüm bunlar aslında güvenlik için önemli noktalardı. Bunu yapmazsanız istediğiniz kadar kar yapın. Bir dolandırılmada tüm paranız gider, hayatınız mahvolur. O yüzden güvenliğe hiç olmadığı kadar önem verin. Onun dışında ikinci maddemiz ise risk yönetimi dostlar. Kripto para piyasalarına girmeden önce gerçekten hani henüz yatırım yapmadan önce riskinizi yönetmeyi bir şekilde öğrenebilirseniz kayıplar elde etmeden para kazanabilirsiniz. Zaten para kazanacaksınız. Orası gerçek ama kayıp elde ede de kazanırsanız kazandığınız para kaybınızı karşılamazsa bir anlamı olmaz. O yüzden kaybetmemeyi öğrenmek lazım veya kaybedeceğimiz zaman düşük miktarlarda kaybetmeyi bilmek lazım. Kol kesmeyi bilmek lazım. Yani zararı kabul etmeyi bilmek lazım, değil mi? Bunun için kabul etmeniz gereken yegane şey piyasanın çift yönlü olduğudur dostlar. Her şeye hazırlıklı olmalısınız. Vadeli tarafta veya spot tarafta hiç fark etmez. Tüm paranızla spota da girmek bir risktir veya vadeli de delicesine pozisyonlar açmak da delice bir risktir. Burada yapmamız gereken şey her zaman düşüşe hazırlıklı olmak dostlar. İster altcoin yatırımcısı olun, ister bitcoin yatırımcısı olun, değil mi? Her zaman düşme ihtimali var. Bir savaşa bakar, bir karara bakar. O yüzden paranızın tamamıyla asla yatırım yapmayın. Bir kısmını nakit olarak tutabilirsiniz. Alırken aşamalı alın, satarken aşamalı satın ve duygusallaşmadığınızdan emin olun dostlar. Hiçbir kripto parayla bağ kurmayın. Risk yönetmek için birçok metot var ve bunlar hakkında birçok video yaptık. Ama şu gerçeği kabul etseniz zaten her şeyi çözeceksiniz. Piyasa iki yönlüdür. Hiçbir şeyin garantisi yoktur. Bitcoin şu an yükseliş sinyalleri veriyor çok fazla. Ama düşerse de niye düştün diyemeyiz. Birileri bunu ciddi miktarlarda satarsa niye satıyorsun diyemeyiz. O yüzden her zaman hazırlıklı olmalıyız. Düşerse de alabilecek kadar paranız olmalı yani. Güvenliği hallettik, risk yönetimini hallettik. Üçüncü madde ise sizin için küçük olan paralarla başlamalısınız dostlar. İstediğiniz kadar bilgili olun. İsterseniz daha önceden borsada deneyimli olmuş olun. Amerikan borsasında, Borsa İstanbul'da, kripto bambaşka bir yer. O yüzden gitse üzülmeyeceğiniz miktarlarla başlayın Ve bunu eğitiminizin bir yatırımı olarak düşünün. O parayı kaybetseniz bile yaptığınız hataları not alın ve öğrenmeye bakın. Bu şekilde kripto para dünyasına giriş yaparsanız, yani güvenliğinize her şeyden daha çok önem verirseniz, riskinizi çok sağlam ve dikkatli bir şekilde yönetirseniz ve son olarak sizin için küçük paralarla başlarsanız emin olun çok güzel paralar kazanacaksınız dostlar. Ayrıca diyelim ki siz bir kripto para yatırımcısısınız ve N F T'lere de ilgi duymaya başladınız. Onu da aynı şekilde küçük paralarla başlamanız lazım. Çünkü orası farklı bir yer. Oranın sizin bilmediğiniz dinamikleri olabilir, değil mi? Yani kriptonun içindeki para kazanma metotlarına da ufak ufak yaklaşmak en iyisi. Spotta deneyimli olmanız vadeli tarafta başarılı olacağınız anlamına gelmez mesela. Bu mantıkla bakarsanız iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı sezonunda para kaybetmeden, bunun altını çiziyorum çünkü çok önemli, para kazanmanız mümkün. Umarım bu video faydalı olmuştur dostlar. Kafanıza takılan şeyler varsa veya bu maddelerden birini daha da açmamı istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Onlar hakkında daha detaylı videolar yapalım. Kendinize çok çok iyi bakın ve hala Para Mühendisi'ne abone değilseniz abone olun. Çünkü videolarımızı kaçırmamalısınız dostlar. Hoşça kalın.